Peki bir şey soracağım. Mesela şimdi bazen bana da oluyor, işte sana da olabiliyor. Denk geliyor yani böyle sağlık şeyleri. Sen de o tarz bir şey denk geldiğinde, sonuçta o yaşlarda oldun. Nasıl bir tutumla gidilmeli işte bilmiyorum, hepimizin başına gelmiştir ya, bilemedim tam da.
Anladım senin dediğini. Ancak burada karşı tarafın gerçekten bir problemi var ise bunu çok net bir şekilde açıklaması lazım. Ama bu birazcık daha bana geç kalmalar, erken çıkma istekleri, burada zaman geçirmek istemiyormuş gibi geliyor. Eğer zaten istekli ve sağlık sorunları nedeniyle bu işi yapamıyorsa bunu anlayabiliriz bence bu kadar zamanda. Benim gördüğüm açıkçası o çocuk bu işi yapma hevesinde ama bu işi yapma hevesinden sonrası yok. Sadece heves kısmı var, planlama yok. Ya bir işi öğrenmek istiyorsan bu sadece ben bu işi yapmak istiyorum demekle olmuyor. Sürecin içerisine girdiğin zaman belki istediğini bulamıyorsun ama hala ısrar ediyorsun. Aslında ısrar etmene gerek yok. Bu mesleği yapmak istiyor musun? İstiyorsun. Başladın, gördün, baktın, yapabilir misin? Bir içinde bir istek var mı? Hırs var mı? Ya benim mesela içim kıpır kıpır oluyordu bir şey öğrenmek için. Ya bu yoksa bence bunu doğru bir şekilde anlatalım herkese. Bir staj için bulunulmaması gerekiyor orada. Başka bir mesleğe yönelebilir kendisi.